Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Suzuki GSX 650. GSX 650'de yağ bakımı yapıyoruz. Yağ filtresi değişecek, hava filtresi değişecek. Genel kontrolleri yapılacak. GSX 650 Suzuki'nin eski motorlarından birisi ama bu motorumuz gayet başarılı ve temiz kalmış arkadaşlar. Şu şekilde bakacak olursak orijinal bir makine. GSX 650 arkadaşlar. Suzuki ön çift X, normal bandit tarzı düz amortisör var. Kısa şase çok atiktir. Motoru şu şekilde. Çok baba bir debriyaj kısmı var. Evet arkadaşlar, Suzuki GSX 650 hava filtresini değiştireceğiz. Akümüzü şarja koyduk. Şu iç kısmını bir gösterelim Sinan abi. Beyni burada, akümüz burada. Aküyü şarja bıraktık. Hava filtresini değiştirmek için şu depo kısmını şurayı söküyoruz. Depoyu yukarı kaldıracağız. Şu arada bir yerde filtresi var. Şöyle bir filtreyi de gösterelim. Bu şekilde bir hava filtresi var arkadaşlar. Suzuki'nin kendi orijinal filtresi. Şöyle. Şimdi bunu değiştireceğiz. Bunu değiştirmek için hem akü şarjda, şu an aküsünü şarja koyacağız. Bu dinlenesiye kadar farklı bir motorumuza yine bir video çekeceğiz. Bunu bir alalım. Kaç model hocam bu?
2008 model.
2008 model. Efsane bir motor. Suzuki'nin 650 efsanelerinden. Şimdi motorun orijinalliğini bozmazsak arkadaşlar model önemli değil. Hala orijinalliğini koruyabiliyor Japonlarda. Japonlar niye çabuk bozuluyor? Niye farklı arızalar açıyor? Farklı farklı işlemler yaparsak, gereksiz işgüzarlıklar yaparsak, orijinalinden farklı parçalar kullanırsak, işte motoru durup dururken orasını burasını karıştırırsak bozuluyor. Ama bu motor bak 2008 model hala zır orijinal duruyor. Bu da ne demek? Demek ki motoru orijinal haliyle kullanırsak uzun kilometreler gidebiliyor. 100 bin, 200 bin, 300 bin niye gitmesin? Arabalar gidiyor, motorlar niye gitmiyor diye düşünüyoruz. Motorlar niye gitmiyor? Bir müddet sonra bıkkınlık veriyor. Acaba şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Farklı yağlar kullanılıyor. Yok şu koy, yok mu koy, yok yağı değiştirirken içine katkı katıyorlar. Yok benzin kat, yok mazot kat, içini temizle. Ya böyle bir işgüzarlığa ne, arabanda niye yapmıyorsun onu? Götürüyorsun servise, alttan boşaltıyor, üstten koyuyor. Orada da götürsene şunu koy, bunu temizle, içine deterjan at. Yani bunlardan vazgeçeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Evet arkadaşlar, Suzuki GSX GSX 650 hava filtresi değişimi yapacağız. Depoyu söküyoruz. Filtresini takacağız arkadaşlar. Akümüz şarjda. GSX 650. Evet arkadaşlar, filtremiz bu şekilde. Yeni takacağımız filtre bu şekilde. Yeri de şurada arkadaşlar. Depo bu şekilde kaldırılıyor. Altına bir iki takoz koyuyoruz. Bu şekilde bir yeri var. Yeni filtremiz bu. Eski filtremiz bu. 12 volt 9 12 amper akü kullanılır. 9 amper yan sanayi akü var. Akü bitmişti. Aküyü şarj ettim. Motorumuzun hava filtresini, yağ filtresini, yağını değiştirdik. Şimdi marşlayacağız. Kontağı açıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Basıyoruz. Şöyle bir iki amele verilebilir bunlar. Biraz eski düzen olduğu için. Gayet başarılı çalıştı. Gayet başarılı. Şimdi arkadaşlar, motor yağ mı yakıyor? Eksantrikte ses mi var? Hepsini bilebiliriz. Motorumuz şöyle baktığımız zaman debriyajımız güzel. Modeline göre harika bir çalışması var arkadaşlar. Şimdi yağ seviyesini tekrar ölçeceğiz. 3 litre yağ koyduk. 3200, 3300 alma durumu var arkadaşlar. Camdan yağına bakacağız tekrar. Şuradaki camdan görebiliyoruz yağ seviyesini. Şimdi şöyle düzelttiğimiz zaman makinayı eksiklik varsa tamamlayacağız. Tabii bir iki dakika beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü herhangi bir eksilme varsa buradan tamamlayacağız. Evet, yağ gelmeye başladı. Yukarıdaki yağ. Evet, nereye geldi? F ile L'nin arasına geldi. Bir 200 gram daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yağ filtresi de değiştiği için 200 mililitre fazla alır, 3200 koyacağız. Şimdi yağ ilavesi yapacağız. Ayarlayacağız yağını.
Nasıl? Yok, gerek yok. 200 gram eksiğimiz var. Güzel hocam. Düz tutalım. Yağ seviyesine tam net bakalım. Biraz geç gelir. Yukarıda yağ aşağı gelmesini bekliyoruz. Tam düz tutalım hocam. Evet. Şuralarda. Bir 50 gram daha atıverelim. Evet. Tam seviyeye aldı. F ile L'nin ortasında hocam. 3200, 3300 yağ alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 3 yazar burada. Bak tam F'nin oraya geldi. Tam 3 litre 300 mililitre yağ alıyor. O bilgiyi de buradan paylaşmış olduk. Şimdi bu tarz motorlar alınır mı alınmaz mı soruları gelecek. Oynanmamış, aynı bu şekilde bulabiliyorsan al. Ama oynanmış, sağa solu karıştırılmış, motoru indirilmiş, yan sanayi parça takılmış, her yerine yağ atıyor, ortalığı birbirine karıştırıyorsa o motoru da alma. Ha onu niye al? Bahçende incir ağacı yoksa onun için al. Yani her evde bir incir ağacı oluyor ya. Yani tecrübe kazanmak için alın. Şimdi ben buradan bazı motorlar markada olsa ekspertiz yaptırmadan almayın diyorum ama yanlış anlıyorsunuz beni. O yönden almak isteyen alabilir, macera yaşamak isteyen alabilir ama bu temizlikte bulabiliyorsan al. Şimdi eski model almayın demiyoruz ama temiz olacak. Mesela bak biz X10 pırıl pırıl 29 binde al. Niye? Hiç karıştırılmamış. Şimdi sen tutar da o X10'un her yeri karıştırılmış, motoru inmiş, sağında solunda sıkıntılı olanı alırsan sen de sıkıntı yaşarsın. Aynı olay bu motor için de geçer. Mesela bu motoru alan rahat eder. Niye? Hiç oynanmamış bir motor. Bir akü sorunu vardı. Şarj ettik, yağını vesairesini değiştirdik. Motorumuz gayet başarılı, fısır fısır çalışıyor. Şimdi burada şu da önemli. Bak gel ekrana. Basıyoruz arkadaşlar motora. Yani orijinal motor belli ediyor. 51.000 kilometrede ama oynanmamış bir makine. Şimdi bu da çok önemli. Akümüz Jortingen mi oldu akü? Evet. Akü bazen. Evet.
Bak, rolanti dalgalanması bile yok bak. 1000-1100 devirde hiç ibrede bak şu olay yok. Şöyle. Şöyle dalgalanma yok. Bu ne demek arkadaşlar? Kalibrasyon ayarı, rölanti ayarları, her şey düzgün demek yani. Makine gayet başarılı. 650 cc. Direkt Japon arkadaşlar. Temizini bulabiliyorsanız alın. Uzun zaman binersiniz. Bunlarda egzoz sesi diğerlerinde yoktur. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olalım, like atalım. Yani bizi destekleyin, biz de size farklı farklı videolar üretelim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Evet arkadaşlar, motorumuzun bütün bakımları bitti. Gerçekten orijinal.